Urfa'nın bilindiği üzere bir köftesi var. Çiğ köfte zaten Urfa'nındır. Tartışmasız. Tabii etli çiğ köfte. Onu unutmayayım. Etli çiğ köfte Urfa'nındır. Urfa'nın bir de yumurtalı çiğ köftesi var arkadaşlar. Biz de şimdi arkadaşlar yumurtalı köftenin yapım aşamalarını sizle paylaşacağız. Yanımda Şehmuz var. Sedat var. Sedat yoğuracak. Bakalım bir Urfalı'nın elinden köfte nasıl çıkacak. Hemen şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, hazır oluyor şu anda. Bakalım nasıl olacak. Bu Urfa isotu, Urfa bulguru, Urfa soğanı, <laughs> Urfa salçası, Urfa domatesi. Her şey organik. Şimdi başlayacağız arkadaşlar.
Şaka bana he?
Hı? Takma. <laughs> Vallahi takma ya.
Ciddi misin?
Vallahi takma abi, kim ne diyorsa desin ya.
Sonra demesinler.
Yo yo, çıkart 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 abi, çıkart.
He?
Vallahi.
Girmiyor hacı, doğru yapmadı.
Elini yıkadın mı? <laughs> Doğru söyle, elini yıkadın mı?
Çamaşır suyuna yıkadım.
<laughs> Köftemizi şimdi yapmaya başlayacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu arada kanalımda her türlü içerik var arkadaşlar. Yani salı pazarı gibi ne bulsam atıyorum. O nedenle bunu da fırsata çevirelim istedik. Urfa lezzetleri zaman zaman gelecek. Evet Sedi, anlat bize yumurtalı köftenin tarihini.
Ne söyleyeyim hacı? <laughs> Doğru.
Başın çiğ köftemizde bir hikaye var. Nemrut işte Hazreti İbrahim'i ateşe atmak için tüm ateşleri toplatıyor. <laughs> O etli köftede. Bu yumurtayı nasıl bulmuşuz abi?
Hacı Hasan onu nasıl bulmuşlar, ben de bilmiyorum.
<laughs> Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Normal şartlarda etli köfte denince, yumurtalı köfte denince işte direkt cıvık yumurtayı <laughs> pişmemiş yumurtayı sanki köftenin içine koyuyormuşuz gibi algılanıyor. O nedenle insanda bir ufak bir şey oluyor. Yani hani ne bileyim, bilmeyen biri için yumurtalı köfte nedir arkadaş diyorlar. Fakat öyle değil. Birazdan göreceksiniz. Yumurtalar da pişecek. Bol yağda pişen yumurtalar etli köfteyle birleşecek. Bu arada ilginçtir. Isot koymadı. Niye?
Unuttum.
<laughs>
Abi yumurta kaç dakika haşlanacak?
Yumurta haşlanıyor, ardından kızarıyor iyice. Acaba bir türlü renk almıyor. Sen Urfalı değilsin herhalde. <laughs> Ya yağ giriyor muydu Urfa'da?
Hacı yok, bu maksat renk versin diye kimseye söylemem.
Evet, tamam, bunu Allah'tan çekmedik.
Evet.
<laughs> Böyle şöyle bir durum var. Bu işte yumurtalı köfte, işte çiğ köfte, içli köfte de aslında dahil edilebilir de. Ana yemek değil Urfa'da. Sadece böyle misafirin gelir, akşam kalkarsın bir anda eser yaparsın. Onun dışında yemeğin yanına aparatif olarak yapılır. Yani hani böyle ana yemek gibi düşünmeyin arkadaşlar. Urfa'da bu köfte, yumurtalı köfte ve içli köfte, çiğ köfte pardon. Yumurtalı köfte ve çiğ köfte aparatif olarak misafire sunulur veyahut da hatta kıymetli misafirlere sunulur, onu da söyleyeyim. Veyahut da arkadaşlar ne bileyim işte Hangi saatte olursa olsun yapılır yani. Hani çerezliktir. Hatta biz ofisimiz vardı. Daha önceki ofisimiz, bu ofisimiz değil. Daha önceki ofisimizde gece saat 3-4'te bile yaptığımızı hatırlıyoruz. Doğru mu? Doğru sana Sedat. <laughs> Doğrulasana lan beni. <laughs>
Doğru doğru.
Oo, rengi güzel oldu ha. Olmuş mu?
Hı?
Olmuş mu? Bir deneyelim.
Bak hacı. Bak tepsi koyup kokuyor.
Oo.
Millet kafasının üstüne koyup bak biz yerden kaldırıyor. Önemli olan yerden kalkması.
<laughs> Ofis kira yoksa bir de tavana atardık. Abi küçüklüğümüzde bir şey vardı. Annemiz böyle köfte yoğururdu. Yanında böyle beklerdik. Hani tuzuna baktırma olayı olsun, şey olsun. Bugün hiç onu görmedik. Hadi bir tuzuna bakma zamanı gelmedi mi?
Buyurun Harun Bey. Harun Bey, herkes havaya diker.
Hı.
Önemli olan yer çekimine meydan okuma.
Abi arka tarafındadır giriş.
Sanki biraz önce bir kaldırmada geri düşme olayları falan yaşadık arkadaşlar.
Da yok, ayağım takıldı.
<laughs> Bu arada tadı çok iyi.
Değil mi?
Tuzu çok iyi. Tadı çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi yumurta da bu şekilde. Toplam 6 kırdık. Sonra gönlümüz kalmasın diye 7'ye çıkardık.
Kapıyı açayım bak sana.
Bunu iyi bir şekilde çırpacağız.
Kapıyı abi.
Az bir şey tuz. Lan bir tanesi sabahtan da çırpıyorum çırpıyorum karışmadı nasıl? <laughs> Bak orada.
Adıyamanlı.
<laughs>
<laughs> Yumurtalı değil bizimdir.
Ya Adıyaman'la şey sonrası barıştık.
Evet, kardeş olduk değil mi?
6 Şubat sonrası barıştık.
Onlar da bizim kardeşlerimiz.
<laughs> Abi hep kız alıp verme olmuş zaten Adıyaman'da.
He.
Evet arkadaşlar, yumurtamız hazır. Bunu şimdi böyle olduğu gibi köftenin içine dökeceğiz.
Oğlan nasıl etti? <laughs>
<laughs> Normalde insanların anladığı bu <laughs> ama böyle değil arkadaşlar. Bu pişecek. <laughs> Eti çiğ koyuyoruz ama yumurtayı koyamıyoruz.
Abi bir tanesi videoyu o kısma kadar izliyor.
<laughs>
Şemuz Bey.
İyice homojen bir şekilde karışacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şemuz alakasız bir şekilde ne kadar hamarat olmadığını gösteren bir şekilde soğanlarımızı doğradık. Yeşil soğanlarımızı. Hemen burada da arkadaşlar yağ değil yağı ocağa koyduk. Yalnız şöyle bir fark var. Normal şartlarda Urfa'da da bu böyle bazı kişiler yapıyor.
Onun yarısını koyacağız sana, sade yağın yarısını.
Urfa'nın sade yağını da içine atacağız arkadaşlar. Şemuz bunu at hele, bana yardımcı ol. Bazı yiyecekler vardır arkadaşlar. Fıstık gibi. Tuzluda da gider. Tatlıda da. Ondan sonra Urfa'da başka ne var? Böyle tuzlu tatlı giden Şemuz.
Katmer var.
Katmer var. Tuzlusu da yeniliyor. Tatlısı da. Bu sade yağı da arkadaşlar yemeğe koyarsanız ayrı bir tat veriyor. Tatlıya koyarsanız ayrı bir tat veriyor. Biraz ağır ama yiyebiliyorsanız güzel. Şu şekilde sade yağımızdan da koyduk. Hafif bir koku versin istiyoruz sadece.
Şöyle şey yapsana.
Yeşilliği ver lan.
Ya yeşilliği ver oğlum.
Evet arkadaşlar, şeyimizin
İçine döksen şu.
yeşillikleri.
Balıklı yeşillik olmuş hacı.
Bunu insan yiyeceğini yapmak ama değil. Yeşilliğin kokusunu alayım Harun Bey.
Ama yeşillik çok büyük oldu.
Zaten koyun yiyeceğim bunu. <laughs> O yüzden hakaret edemiyorum hacı, kusura bakmayın. Yoksa normal bir gün olsa bile o ne yapacağım ben. Bunlar zaten yoğruldukça eziliyor.
Etmedi mi?
Niye böyle ya?
Hı?
<laughs> Şey değil mi bu? Harun?
Evet, sonda. Niye böyle?
Döksün baba.
Dök yavaş yavaş pişsin ya. Ha bak şimdi geldi. Demek ki az dökünce döksek.
Ya ne kadar koymuşlar ya.
Yağ çok mu olmuş?
Bayağı olmuş.
Tamam, köfteyi az koyarız.
Bu Adıyaman köftesine benziyor sadece.
Köfteyi az koyarız. Hiç onunla şey yapma. Kendi kendine pişsin. Zaten yağ fazla. Arkadaşlar yumurtamız da hazır. Şimdi yavaş yavaş yumurtayı köfteyle buluşturmaya götüreceğiz.
Şey, bu iş sende.
Evet, bu da şanındandır. Tavanın son alt kısmı temizlenir köfteyle.
En iyi yeri burası.
<laughs>
<laughs> Yanıyorum.
Buradan sonrası arkadaşlar biraz sıcak.
Nasıl
Sıcak olduğu için yoğurana izbahlı Urfa tabiriyle.
He.
Bu dakikadan sonra yoğurma bitmiştir arkadaşlar. Zaten bulgur ölüyor. Yani simit buranın tabiriyle köftelik bulgur ölüyor. Bu dakikadan sonra üstüne sıcak yağ ve yumurta da geldiğinde o da yumuşatıyor ayrıca. Buradan sonra yoğurmaya gerek yok. Yumurtalar da zaten çok ufalmayacak. Hafiften elle bir kararsın arkadaşlar bunu. Kararsınız arkadaşlar bunu. Ondan sonra yemeğe hazır olur. Arkadaşlar artık sona geldik. Marul, domates salatalık ve köfte. Muhteşem dörtlü. Bunun yanına bir de ne gider?
Turşu.
<laughs> Turşu da var ama ayran gider. Ayran burada. <laughs> Ekmek sulama arkadaşlar, basit yöntem bulduk. Musluğun altında <laughs> gezdirip getireceğiz. Evet arkadaşlar, bunun yeme şekli de budur. Atarsın ev ekmeğini. Şu şekilde alırsın. Domatesini, salatalığını ve ay salatam düştü. Şu şekilde aldınız arkadaşlar. Afiyetle yiyemiyorsunuz. Hepsi üstünden düşüyor. Şu şekilde afiyetle.
Eline sağlık. 10 numara. Vallahi çok iyi olmuş.
Afiyet olsun.
Evde bulunan malzemelerle artık arkadaşlar bir şeyler yaparsınız. Bizden tarifi vermekte. Nasıl olmuş Semih?
Ulan yanmadı mı lan? Şu Ne?
Hoş hoş iyi. Güzel olmuş güzel.
Niye oğlum 2 saattir uğraşıyorum?
Ben de size fark edersin. <laughs>
O kadar mücadele ettik lan.
<laughs>
10 numara.
Lan daha tadına bakmadım lazım. <laughs> Yok arkadaşlar, gerçekten çok güzel olmuş.
Adıyaman.